Benim sadık yarim kara topraktır. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yirmi Mart Cuma. Koronavirüs salgını devam ediyor. Fethiye'deyiz. Normalde evden çıkmama kararı aldım. Aslında kararım devam ediyor. Bugün çıkma amacım hem bir Fethiye'yi gözlemlemek, kimler dışarıda, kimlerin umrunda. Hem de son son bir çekim yapmak istiyorum. Kayaköy civarlarında. Biliyorsunuz yavaş yavaş mekanlar kapatıldı. Tüm faaliyetler durdu. Müsabakalar, eğlenceler, düğünler. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmedi ama insanlara sokağa çıkmayın çağrısı yapılıyor. Çünkü bu virüs çok basit bir şekilde yayılıyor. Yani hemen bir temasla, dokunmayla, bir damlacıkla yani yayılıyor. Görüyorsunuz maskeyle çalışıyorlar. Ve virüs vücuda girdikten sonra hemen reaksiyon göstermiyor. Hemen anlamıyorsun ben virüslü müyüm diye. Bir on dört gün süresi varmış bunun. Yani düşünebiliyor musun? Virüsü aldın. Diyorsun ki ben sağlamım yani. Sapasağlamım, haklısın ama virüs sende var. O üç gün, dört gün, bir hafta diyelim hadi. Bir hafta içerisinde belki yirmi kişiye bulaştıracaksın. O yirmi kişi de başka bir yirmiye bulaştırsa of, önünü alamazsın. O yüzden çıkmayın diyorlar ama yani görüyorsunuz. E tabii ben de çıktım dediğim gibi ama normalde evdeyim. Günlerdir evdeyim yani. Yine eve gideceğim. Bir iki saat sonra. Ve zaten insanlarla temas etmeyeceğim. Motoruma bindim, kaskımı taktım. Kimseyle muhatap olmadan çekimimi yapıp eve gideceğim. Ne oluyor burada? Bana kalırsa bir an önce sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli. Neden? Biz çok laftan anlamayan bir millet olduğumuz için yani gezmeyi tozmayı seviyoruz. Ayrıca zaten dikkate almıyoruz. Hani virüs. İnternette görüyoruz hani. Hani virüs nerede? Ben görmüyorum. Abartıyorlar vesaire.
Yani virüs var mı? Bakın ben görmüyorum virüsün olduğunu. Virüsün olduğunu görmüyorum. Yani şöyle bir bakacak olursanız virüs diye bir şey ben görmüyorum. Yani yoktur.
Bu şekilde gittiği müddetçe işte bir hafta içinde çok çok daha artacak. Bu umursamazlığımız devam ettiği müddetçe. Sonra mecburen sokağa çıkma yasağı ilan edilecek. Ama iş işten geçmiş olacak. Yani vaka sayısı çok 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 artmış olacak.
O yüzden şu an ilan edilirse, atıyorum ilan edildi. Bir hafta on gün evde kaldık. Hızlı hızlı her şey halloldu. Virüsler yakalandı, bulundu. Tedavi edildi. on gün sonra, tamam iki hafta sonra sokağa sonsuza dek çıkabileceğiz yani. Yani bir önlem alınacaksa erkenden alınmalı. O yüzden hani bunu tavsiye ediyorum, olmaz bu iş. Gördüğünüz gibi çıkmayın falan. Dinlemiyorlar ki, ne olacak, bana bir şey olmaz. Bu görünen bir şey olmadığı için bana bir şey olmaz algısı oluyor yani. O yüzden. Hava soğuk. Normalde motor eldiveni giymem lazım da. Alacağım. Daha almadım. O Denizli'de yaşanan olay aklıma geliyor. İşte halka sokağa çıkmayın. İşte toplu durmayın, toplu oturmayın, kalabalık yerde durmayın diyorlar. Bazı yaşlı abiler, ablalar banklarda oturuyor, meydanda oturuyor. Belediye yapmayın etmeyin diyor. Evinizde kalın. Hatta siz daha çok risk altındasınız diyor. Yok, bir şey olmaz mantığı. En sonunda belediye bankları kaldırma kararı alıyor.
Her yer full dolu gördüğünüz gibi. İşte denizdeki hayat böyle devam ediyor.
Normal yolla söylüyorlar, yok. İlla zor kullanacaksın abi. Gene duyarlı vatandaşlarımız var mı? Var. Ama işte biraz daha artmalı. Sabır ya. Belki de sabırlı değiliz. Ve işin garibi küçük bebekler bile etkilenmiyormuş. Yani çok çok az. Çocuklar da aynı şekilde, gençler de aynı şekilde. Fakat bunların hepsi taşıyıcı. Virüsü alıyor, normal grip gibi atlatıyor. Bu sırada da taşıyor. Hastalığı olanlar, özellikle akciğerle ilgili, onlar risk. Bilmeden taşıyor işte. Gripim ne olacak? Yani bu yüzden çıkmayın diyorlar. Yani ne olacağım belli değil. Herkesi test etme imkanımız yok. O yüzden evinde otur, tertemiz kal. Bir de sen vakaya bulaşıp bizi seninle uğraştırma. Hastanemiz yeterli değil. Yoğun bakım ünitemiz yeterli değil. Evinde otur, kimseyle uğraşma. Biz hastalarla uğraşalım. Sen de bu hastalara dahil olma diye uğraşıyorlar. Hayırlısı ya. Tabii çok komik dediğim gibi şu anda ben sokağa çıkmayın deyip deyip de sokakta geziyor olmam. Kaskı maske olarak düşünüyorum. Çekimimi yapıp insanlarla muhatap olmadan evime döneceğim.
Hava bayağı soğuk ya. İçime içlik giysem bile olacakmış. Bu arada işsiz kaldım. Zaten üç kuruş geliyordu halk eğitimden. O da kesildi. Sağ olsunlar, sigorta yatıyor sadece ama maaş yok yani. Hemen kira ödemeyeceğim, elektrik ödemeyeceğim, su ödemeyeceğim, internet ödemeyeceğim sanki. Yani şey olur. Maaş vermiyor musun abi? Tamam, o zaman elektrik, su isteme bizden. En azından devletin alacağı şeyleri isteme. Madem vermiyorsun. Komik yani. Güzelim memleket.
I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air for every second, everywhere I go. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces. We've been so polite, we didn't say a word too much. We hid behind the daylight while I was longing for your touch. We never let the other in, 'cause we were scared to fall back into the old habits. But we will, yeah, we're on the track. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces.
Evet.
Our eyes meet, we drop our poker
Evet.
Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker face. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces.
Ayağım kramp girdi.
We've been so polite. We didn't say a word too much. We hid behind the daylight while I was longing for your touch. We never let the other in, 'cause we were scared to fall back into the old habits.
Vallahi yoruldum.
But we will, yeah, we're on the track.
Kimse yok. İyi bari buraya gelmemişler. Hiç yanıma su falan almadım ya. Aklıma gelmedi.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is in better than a dream. You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because
Çekimimiz bitti. Hava rüzgarlıydı. Ama şükür gönderdik, geri getirdik. Biraz daha durmak istiyordum ama hava rüzgarlı olduğu için korktum. Zaten bir kere uyarı verdi. Motorda görüşürüz. Evet, motora geldik. Biraz kolonya zamanı. Ellerimi yıkamak için. Şu anda imkan yok. O yüzden.
Sıkarım ha. <laughs> Yaklaşma. Yaklaşma. <laughs>
Zabıta geldi. Kolonya markası ne?
Gabriel diye bir şey.
Adam soymuş. Birisi bekliyorum. Soyundum birisi bekliyorum.
<laughs>
Sana da mı var şimdi borcumuz?
Aa.
Hepsini bir anda mı alacaksın? Üç tanesini şimdi al, üç tanesini sonra al.
Ne bileyim. Tamam. Kabak sende kalsın o zaman.
Diğerlerine hiç verme. Tamam kalsın, üç tane borcum var sana.
Tamam.
Anacım hoş geldin.
Hoş bulduk ana. Tol Tolga değil mi bu?
Virüsten böyle mi korunuyorsun? Bu mu yani? Böyle mi korunuyorsun?
Donuyor mu?
Ben de böyle korunuyorum. Bak maskemi böyle. Hayır. <laughs> Vay güzel.
Düğünlerim iptal oldu.
Aynen.
Geceler ben baktım.
Sıkarım ağrıya şey yapıyorum.
Düşecek oldu. Şunu cebine koy bak. Bu cebin de açık.
Bir şey olmaz. Hadi korona görüşürüz.
Fare.
<laughs> Tamam hadi.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy.